Cam yüzyıllardır hayatımızdadır ve mühendisler camın güvenilir olduğuna inanır. En kalın ve güçlendirilmiş cam yapılar bile başarısız olabilir. Bu da o esnada orada olanlar için büyük bir tehlikedir. Gözlem güvertesinin çöküşünden tutun da çatlayıp yürek hoplatan koruyucu camlara, işte karşınızda camların neredeyse canlara mal olduğu anlar. Kız ve Goril. Nebraska'daki bir hayvanat bahçesinde bir yanlış anlaşılma neredeyse felakete yol açıyordu. Egzotik hayvanların görüleceği eğlenceli bir aile günü olarak başlayan gün bir kırmızı alarma dönecekti. Camın yansımasında 7 yaşındaki küçük bir kızın gülümsüyor olduğunu ve küçük yumruklarıyla göğsünü dövdüğünü görmek mümkün. Kendisi bu hareketi muhtemelen hayvan davranışlarının bazen fazla basitleştirildiği ve klişelere dönüştürüldüğü bir çizgi filmde görmüş. Eğer küçük kız bunu bir gerçek hayat belgeselinde görmüş olsaydı, bir gorilin göğsünü dövmesinin gücünü ispat etmek ve diğerleri üzerindeki dominantlığını göstermek için olduğunu bilirdi. Kızın bu hareketi yapması gorilin statüsünü tehdit etmişti ve goril bunu bir meydan okuma olarak algılamıştı. Kjito adındaki goril cama doğru koştu. Onurunu öç alarak savunacaktı. Gorillerin birbirleriyle boy ölçüşmek için yaptığı bu hareketi yapan kızın olduğu tarafa doğru koştu. Cama atıldı ve camı çatlattı. 170 kiloluk bu dev cama koşarkense izleyiciler ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Bu şok edici video olayın olduğu sene olan 2015'ten beri viral videolar arasında. Peki ancak bunun suçlusu kim? Hayvanat bahçesindeki yetkililerden biri habercilere gorilin sabahtan beri oldukça agresif davranışlar sergilediğini belirtti. Aile video kaydı aldığından YouTube videosuna yorum yapan bazı insanlar kızı bunun ailesinin yaptırmış olabileceğini de söyledi. Kızının videoda atraksiyon yapması için bu denli bir riske girdikleri doğruysa bu ebeveynleri kınıyoruz. Bir izleyici ise bu videoya Harambe için adalet diye yorum yaptı. Harambe bölgesinde bir çocuk girdiği zaman yetkililer tarafından öldürülen bir gorildi. Bonus maddemize gelelim. Bizlere bu videoyu hazırlamak için ilham veren bir video varsa o da budur. YouTube'daki bu tatlı videoda küçük bir çocuk camın ardında kutup ayısına bakıyor ya da işler en azından bu şekilde başlıyor. Çocuğun keyfi yerinde. Peluş timsahıyla camın yakınlarında takılıyor ancak kutup ayısı bu durumdan çocuk kadar memnun değil. Ayağa kalkıyor ve patilerini cama dayıyor. Neyse ki ciddi bir şey olmuyor ancak cam kırılmış olsa küçük çocuğun hali ne olurdu bilemiyoruz. Ailenin ayakları altındaki cam zemin çatlıyor. Chicago'daki Willis Kulesi'nin gözlem güvertesi sizlere birazcık adrenalin vermesi için tasarlanmış. Burada cam zeminli 4 gözlem güvertesi bulunuyor. Bu güverteler yerin 400 metre üzerinde bulunuyor. Kasti olarak birazcık korkutucu olması için tasarlanmış. Destekleyici çelik kirişler tasarımda gizli bir biçimde kullanılmış. Yani gördüğünüz tek şey cam. Ziyaretçiler buraya her gün geliyor ve her ziyaretçi aman bizde çökmesin kafasında buraya çıkıyor. Fotoğraflar çekiliyor ve iniliyor.
Alejandro Garibay ve ailesi Los Angeles'tan Chicago'ya yaptıkları gezide tam bunları düşünüyorlardı. Alejandro'ya göre o, kardeşi ve iki kuzeni manzaranın tadını çıkarıyor ve birlikte havai fişekleri seyrediyordu. Ancak korktukları başlarına geldi. Akşam saat 10 civarı tur rehberi adam onlara bu kalın camın kaplanmış ve kırılamaz olduğunu söyledi. Aile tatilinde harika zaman geçiren gençler fotoğraf çekmek ve bu anı ölümsüzleştirmek adına buraya çıktı ve fotoğraf çekindi. Ancak bu fotoğraf çekildikten anlar sonra güverte çatlamaya başladı. Alejandro'nun habercilere anlattığıysa ellerim yerdeydi ve camın çatladığını hissedebiliyordum. Her birimiz kontrollü bir şekilde ayağa kalktık ve tam da o esnada camın parçalanmaya başladığını duyduk ve hissettik. Bu birdenbire oldu şeklinde. Dörtlü güverteden hemen indi ve yetkililere haber verdi. Aynı zamanda cep telefonuyla videolar kaydetti. Yetkililerse çalışanlarının itibarını korumak adına gençlerden kaydı durdurmalarını ve gitmelerini istedi. Bir temsilci basına çatlayan şeyin sadece camdaki koruyucu kaplama olduğunu ve camın hala güvenli olduğunu söyledi. Garibay ailesi manzaraya bakmak için kuleye çıkmıştı ancak verdikleri 19 dolarlık giriş ücretine rağmen bekledikleri adrenalinden fazlasını hissettikleri kesin. Restorandaki büyük yıkıntı. Yorkshire'daki Cosmopolitan Otel oldukça üst düzey bir restorana sahip. Mahallede güzel bir yemek yemek isteyen misafirler ve yerliler tarafından çokça tercih ediliyor. 3 yıldızlı olan bu otel, Leeds mahallesindeki en eski otellerden bir tanesi. Bir Uber aracı ve minibüs restoran alanına girdiğinde tüm ziyaretçiler şoke olmuştu. Akşam 8 civarlarında, yani mekanın en yoğun olduğu saatlerde iki araç da restoran bölümüne doğru kaza yapmıştı. Korkuluklar ve bir reklam tabelası parçalanmıştı. Ancak kaos sadece restoranın dışında değildi. Çarpma restoranın cam penceresini de çatlattı. Bu da izleyicileri olayın içerisine taşıyan faktör oldu. Restoran yetkililerinin birinin yaptığı açıklamadaysa camın güçlü olduğu iyi olmuş. Diğer takdirde kazazedeler akşam yemeğini bizlerle beraber yiyecekti sözleri yer alıyordu. Maymunlar. Kapuçin maymunları genellikle sosyal ve oyuncu canlılardır. Onlar televizyonlarda evcil, eğitilebilir, laternacı sirk hayvanları olarak tanınır. Hayvanat bahçesinde bu maymunlardan bir tanesi seyreden ziyaretçilerden birini ve bakıcılarını pratik zekasıyla oldukça şaşırttı. Karayiplere özgü olan bu küçük maymun kendisini Çin'deki Zhengzhou hayvanat bahçesinde yaşarken buldu. Geçtiğimiz yaz bu ufak beyaz suratlı kapuçin maymunu alet kullanmasıyla oldukça dikkat çekti. Hayvanat bahçesi çalışanlarından biri olan Tian Shulio bu maymunun istisnai olduğunu fark etmişti. Kendisi cevizleri kırmak için alet kullanan tek maymundu. Diğerleri ise cevizleri dişlerini kullanarak kırıyordu. Bugün de ise maymun etrafta bulduğu bir kayayı keskinleştirmek için saatler harcadı. Sonrasında ise camı kırmak için sadece birkaç kez vurması yetti. İzleyicilerden birinin çektiği bu videoda etraftaki insanların hayvanın ne yapacağını merakla mırıldandığı duyulabiliyor. Maymun kaçmaya kalkıştığı ve camı kırdığı sırada etraftaki herkes şoke oluyor. Bu kez cam sahiden de çuvallıyor ancak kırılan camın çıkardığı ses günü kurtarıyor. Bu kırılma küçük maymunu da korkutuyor ve korkarak geri çekiliyor.
Camın kırılabilir olduğunu anlamıştı ancak bu sesi beklemiyordu. Bir dahaki sefere ise öğrendiklerini kullanma şansı olmayacak. Hayvanat bahçesi yetkilileri maymunların bölgesinden tüm kayaları temizledi. Bu tatlı maymun cevizleri artık dişleriyle kıracak. Kasti dehşet. Gördüğünüz bu görüntüler Kuzey Çin'deki Handan şehrindeki bir diğer gözetleme güvertesinden geliyor. Burası sizlerin aklınıza kazanacak anılar yaşayacağınız bir dağ yamacı. Cam ayaklarınızın altında çatırdıyorken yaşadıklarınızı ve kalbinizin nasıl attığını unutacağınızı hiç sanmıyoruz. Yerden 1150 metre yüksekte olan 265 metre uzunluğundaki patikadan yürüyorken ağaçlarla kaplı nefes kesen dağların manzarası sizlere eşlik ediyor. Ancak yaşadığınız adrenalin dönüp de manzaranın tadını çıkarmanıza müsaade eder mi bilemiyoruz. Çünkü cam attığınız adıma bağlı olarak çatlayacak ve ne zaman olacağını bilmeyeceksiniz. Bu durumun arkasında yatan teknoloji imkansız bir illüzyonu mümkün hale getiriyor. Kızılötesi sensörler oradan geçen kişileri tespit ediyor ve onları muhteşem bir illüzyonla hayrete düşürüyor. Çatlıyormuş gibi görünen cam aslında altında bir ekran barındırıyor. Tüm bunlara da cam kırılma sesi ekleniyor. Tepki vermemesi oldukça güç değil mi? Bazı ziyaretçiler bu durumu diğerlerinden daha iyi karşılıyor. Bir ziyaretçi ise korkuluklara tırmanmaya kadar ileri gidiyor. Diğer insanlarsa panikten ağlıyor. Ancak bu numaraya daha önce şahit olmuş insanlar elbette ki yemiyor ve sakin bir şekilde yürümeye devam ediyor. Bu çatlamalardan birinin videosu viral olunca bu yürüyüş yolu uluslararası ün kazanıyor. Buranın sözcüleri ise bu illüzyonun tamamıyla güvenli olduğunu belirtmek için açıklama yapmak durumunda kalıyor. Aynı zamanda işçilerin bu panellerde günlük kontroller uyguladığını da ekliyor. Çin Seddi'nin yanı sıra Çin'in bacasız sanayisinde ikinci en büyük katkıyı burası sağlıyor. CN Kulesi'ndeki stresli durum. Toronto, Ontario'daki gözlem güvertesi 1994 yılında açıldığından beri kuşkucu insanlar buranın sağlamlığından endişe duyuyor. Uzmanlarsa bu zeminin olması gerekenden 5 kat daha sağlam olduğunu iddia ediyor. Buradaki insan trafiğini desteklemek için ise platformun 35 Amerika geyiğini birden taşıyabilecek olduğunu söylüyorlar. Kulenin kendisi 1973 ila 74 yıllar arasında inşa edilmiş. Yapımında ise tonlarca beton ve çelik destek kullanılmış. Bu kule bir uçak çarpmasına bile dayanacak şekilde tasarlanmış. Peki ama bu kule bu denli güçlüyse bir turist nasıl oluyor da gelip rahatsız edici sesler içeren bu videoyu çekebiliyor? Videonun kaydının başlarında oldukça belli bir çatlama sesi duymak mümkün. Bu yapı iddia edildiği kadar sağlam mı? Korkutan uçak. Southwest Hava Yolları uçuşundaki yolcuların imana gelmek için iyi bir nedeni vardı. Washington DC'den Kansas'a olan bu uçuşta sıkıntılar olacağı başından belliydi. Uçak zamanında piste geldi ancak iniş sonrasında sol kokpit camında çatlak oluştu. Raporlara göre bu çatlak alçalma esnasında meydana gelmişti. Ancak havayolu eleştirmenleri zaman çizelgesinden şüpheli olduklarını belirtti. Uçaktaki 117 yolcudan birkaçı basınla konuşturulmuştu. Hepsi de kokpitten gelen bir duyurunun olmadığını iddia ediyordu. Peki ama uçak sol tarafındaki çatlakla ne kadar süre havada kalmıştı?
Yetkililer herkese uçak camlarının her ihtimale karşı çok katlı yapıldığını teminatını verdi. Ancak bu gökte kısılı kalmış yolcuları rahatlatmaya yeter mi bilemiyoruz. Bu uçağa yeni bir rüzgar kalkanı takıldı ve sadece bir uçuş daha yapabileceği söylenmişti. Camı çatlatanın ne olduğuysa kesin olarak bilinmiyor. Bunun sebebi bir kuş da çerçevede meydana gelen gerilim de olabilir. Dünya genelindeki müfettişleri Boeing 737'lerde birçok çatlak rapor etmiş durumda. Şirketse uçaklarında bir çatlama problemi olduğunu kabul etmiş. Ancak bu olay yıllar önce meydana geliyor. Belki de bu dava bir cevap olacak kadar büyük değildi. Boeing yetkililerinin uçakları her uçuştan önce kontrol edecek elemanlar gönderdiğini de eklemek lazım.